Güzel bir günden hepinize merhaba. Evet, bugünkü konumuz iş yerinde iş giysisi nasıl olur, ne giymeliyiz, hangi rengi tercih etmeliyiz, hangi modelleri tercih etmeliyiz, bunu paylaşacağız. Sosyal medyada e, iş gömleği ne renk olmalı, ne tercih edersiniz diye sorduk. İş gömleği ile ilgili gelen genel cevaplar çoğunluk beyaz rengi tercih etti, açık rengi tercih etti. İş pantolonunda hangi rengi istersiniz dedik. Bunda da tam tersi en koyu rengi, siyahı tercih etti. Peki doğru mu bu tercihler? Biz iş yerinde ne giymeliyiz? Hele özellikle bu son dönemde bu koronovirüs e, olayında e, iş yerindeki giysiler daha fazla önem kazandı. Eskisinden çok daha önemli hale geldi. Hala en çok dikkatten kaçan şeylerden biri iş giysileri. İster ofiste olun, ister üretim sahasında, ister serviste, ister satışta giydiğiniz giysi hem işinizi temsil ediyor hem de size destek oluyor. Peki ne yapmalıyız? Niye insanlar vücudunun üst tarafında beyaz tercih ederken alt tarafında koyu rengi tercih ediyor? Gelin beraber anlat, inceleyelim. Biliyorsunuz doktorlar, sağlık çalışanlarının çoğu beyaz giyerler. Ama bunun yanında hastanelerde hizmet edenler mavi, açık maviyi tercih ederler. Sistem bugüne kadar böyle gelmiş, bugün de böyle devam eder diye bakmayalım olaylara. Doğrusu neyse biz onu uygulayalım. Peki burada doğru ne? Hangi giysiyi tercih edeceğiz? Neye göre giysi seçeceğiz? Buna başlamadan önce bir <clears throat> hikaye geldi aklıma. Anonim bir hikaye. Nasıl bir başlıyor? Yıllar önce, çok eski zamanda Akdeniz'de güçlü bir komutan varmış. İyi bir kaptan. Çok da meşhurmuş. Korsanlara karşı inanılmaz mücadeleler vermiş. Bu Akdeniz'de gemisiyle dolaşırken bir korsan gemisiyle karşılaştığında hemen talimat verilmiş. Kırmızı takımlarımı getirin. Hemen kaptana kırmızı takımları getirilir, giydirilir ve korsanlarla savaşmaya başlarlarmış. Ne zaman bir korsan gemisiyle karşılaşsalar olay tekrarlanırmış. Hemen kırmızı takımlarımı getirin. Gel zaman git zaman çok büyük bir korsan filosuyla karşılaşmış. Kaptan seslenmiş. Kırmızı gömleğimi ve kahverengi pantolonumu getirin. Herkes şaşırmış. Neden? Neden kırmızı gömlek ama kahverengi pantolon? Uymuşlar, kaptanı getirmişler. Kırmızı gömleğini giymiş ve savaşmış. Sormuşlar. Ya hep kırmızı takımlarını istiyordun. Niye şimdi kırmızı gömlek, kahverengi pantolon, niye kırmızı takımlarını istiyorsun? Kaptan gülümsemiş. Ben lider olmak zorundayım. Ben yaralandığımı belli etmemem gerekiyor. O yüzden kırmızı takımlarımı hep istedim. Olur ha korsanlarla savaşırken bir yara alırsam bunu benimle beraber savaşanlar fark etmemeli. E kahverengi pantolonun hikayesini de anladınız. İşyeri de böyle mi? Evet. Örneğin global işletmelerden Honda hem pantolonda hem de iş gömleğinde, iş kıyafetinde tamamen beyazı tercih eder. Toyota gri zemin üzerine tercihini yapar ama açık gridir. Toyota açık griyi seçtiği için birçok otomotiv firması da bu rengi seçmiştir. Nedenini sorgulamamıştır. Niye ben açık griyi seçtim? Toyota seçti. Honda beyazı seçiyor.
Eskiden birçoğumuz okumuşuzdur. Tom Mix, Texas. Kırmızı urbalar vardı. İngiliz askerleri Amerika'daki. Şimdi daha iyi anlıyorum niye kırmızı giydiklerini. Yaralandıklarını belli etmesinler. Peki biz ne yapmalıyız? Neyi tercih etmeliyiz? İş kıyafetinde altın kural var mı? Sektöre göre iş kıyafeti değişmeli mi? Evet, değişmeli. Altın kural var. Üç tane altın kuralımız var. Yönetmek için hep üç kuralını kullanıyoruz. Peki nedir bu üç altın kural? Birinci kuralımız hatayı göstermeli. Evet, iş kıyafetimiz hatayı göstermeli. Yani olabilecek hataları göstermeli. Eğer doktorsak kırmızı giymeyeceğiz. Bu kadar net. Beyaz giymemizin nedeni hatayı göstermesi. Doğru bir seçim. İkinci kural, hatayı önlemeli. Hata yapmayı önlemeli. Bu ne demek? Nasıl yani? Bir giydiğimiz gömlek hata yapmayı önler mi? Evet. Yaptığımız işe uygun olarak hata yapmayı önler. Rahat kıyafet seçmeli. Ben kolumu uzatıyor isem rahatça uzatabilmeliyim. Bakın gömlek bir noktadan sonra benim kolumu yukarı kaldırmamı engelliyor. Doğru bir seçim değil. Ben eğer yukarıdan bir iş yapıyor isem, üstten bir şey parça alıp veya birine parça veriyor isem, bir ürün teslim ediyor isem doğru bir seçim değil. Hata yapmayı önlemeli. Satış elemanıyım. Koltuk altım terlememeli. Başka hata yapmayı nasıl önleyeyim? Başka neler önleyebilirim? Ön, başka hangi önlemler alınabilir? Hepsi birbiriyle bağlantılı. Peki şu anda koronovirüs var. Gelelim en önemli altın kurala.
Biz birinci önceliğimiz sağlık. Sağlık riski taşımamalı. Şu anda mevcutta hepimiz iş kıyafetleri giyiyoruz. Belirli kıyafetlerle iş yerine gidiyoruz. Ama hiç kimse bugüne kadar koronavirüs ve benzeri tehlikeleri, riskleri göz önüne almamıştır. Ama bugün var. Bunu bertaraf etmemiz gereken kural da işte burası. Sağlık riski taşımamak. Peki nasıl kıyafet seçeceğiz? Sağlık riski taşımayan. Bu virüs, ben bir doktor arkadaşımdan biliyorum. Her gün hastanesine gittiğinde normal kıyafetlerini hastanede, hastanede muayene odasına koyduğu davul fırının içine koyuyor. altmış derecede otuz dakika tutuyor. Bunun için kıyafetlerin naylon olamaz. Pamuklu olması lazım. Rahat kıyafetler olabilir. Biz fabrikadayız, iş yerindeyiz. O zaman fabrikada davul fırın mı koyacak? Herkes birer tane davul fırın mı getirecek? Sanayi tipi büyük bir fırın getirip ya da ofisteyiz. Biz ofislerde, plazalarda çamaşırhane düşünmedik. Ama düşünülmesi gerekiyormuş. Risk var. Dışarıdan geldiğimiz kıyafetleri bu hizmeti verebilecek plazalar olmalı. Biz büyük fırınlar yapıp altmış dakika günlük kıyafetlerimizi koymalıyız. altmış dereceye otuz dakika kıyafetlerimizi koymalıyız. İş yerinde keza aynı. Üretim sahasına girmeden önce kıyafetimizi değiştirip dışarıdan getirdiğimiz kıyafetleri, çünkü soyunma odaları da bu işin, koronavirüsün bulaşması için risk taşıyan noktalardan biridir.
İş kıyafetlerimiz, iş kıyafetlerimiz de aynı. Giydiğimiz kıyafetleri birden fazla giye-, giyebilmek için bunlar belki kuru temizleme makinelerine benzer olmalı ama her giyimden sonra otuz dakikalık ısıtma virüsün o giysi üzerinde kalmasını engelliyor. Virüsle ilgili işletmelerde, ofiste neler yapılacak onu bir başka videoda anlatacağız. Bugünkü konumuz iş giysisi. İş giysisi için çok önemli üç kural dedik. Bir, neydi? Hatırladınız mı? Hatırlamadınız mı? Bakın niye üç kural? İşte bunu da burada şey yapmak. İnsan en fazla üç tanesini ezberliyor. Bizzat şahit oldum. Kendimden biliyorum. yüz kural yazdım. Ancak üç tanesini ezberleyebildim. İlk üç sıradakini. Siz daha şimdiden unuttunuz. Videonun başına dönüp tekrar seyredeceksiniz. Ama sakın unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenip dostlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.